Sen benim telefonlarımı niye açmıyorsun?
İşlerim vardı.
Elin kızına şoförlük yaparken işin yok ama değil mi?
Elin kızı falan değil o.
Kim?
Sana ne ya? Allah Allah. Bana sevgilimmişim gibi davranıp durma istersen. Denedik olmadı işte. Neyi zorluyorsun ki?
Denedik. Biz neyi denedik Bahadır? Benim koynum deneme tahtası mı?
Kendine gel istersen, çirkinleşme. Birbirimize göre değiliz. Anla artık, anla.
O mu sana göre? O pısırık yüzünden terk ettin beni değil mi?
Ya tamam, seninle mi uğraşacağım ya? Tanımadığın etmediğin kız hakkında salak salak konuşuyorsun yani.
Bahadır.
Ne?
Tamam konuşalım. Ne olur bize bir şans daha ver lütfen.
Bak. Biz diye bir şey yok. Anladın? Yok.
Oho! Ateş bacayı çoktan sarmış kızım. Bence sen boşuna uğraşıyorsun.
Bu nasıl bir ev böyle Okan? Hizmetçim bile kendim seçemeyecek miyim yani? Tanımadığım birini her an karşımda görmek zorunda mıyım ben? Hem de bu halimle. Ay zaten hormonlarım 1500 olmuş.
Yapma aşkım. Bak boşuna geriyorsun kendini.
En azından görüşmesine katılabilirdim ama değil mi? Sonuçta onun yüzünü her gün ben çekeceğim. Sen de annenin tarafını tutmasaydın gerçekleri görebilirdin hayatım. Bak oğluşum, görüyor musun? Anneyi ne kadar üzüyorlar burada. Hadi sen gel de kurtar beni.
Kıza bir şans ver sevgilim. İçine sinmezse bakarız bir çaresine.
O zaman söyle hemen gitsin. Nasıl olsa kovacağım. Boşuna yormasın beni.
Ay bir doğuraydı da rahatlayaydık. O doğuruncaya kadar ben 9 doğurdum. Hizmetçiymiş, haspam. Gören de kendini saraylı sanır.
Abla. Leman Hanım kabul etti sonuçta. Kovmaz beni değil mi?
Kovar kızım, kovar. Gözünün yaşına bakmadan kovar. Kadın hamile, ne dese olsun istiyor. Bana bak, bir dediğini iki etme, işini layığıyla yap. Sana kefil oldum, kadını üzerine sıçratma.
Sağ ol abla. Bu iyiliğini unutmayacağım.
Beni millete mahcup etme yeter. Hadi sana bir kıyafet uyduralım. Elmas, Derin. Elif Bennu Hanım'a yardımcı olacak. Ne nerede gösterirsiniz.
Benim çocuğum ya. Her şeyle ben baş etmek zorundayım. Ay zaten sağa dön, sola dön uyuyamıyorum. Oturup kalkamıyorum. Ay bir de yarın da partiye her şey nasıl yetişecek?
Parti?
Baby shower var. Söylemediler mi sana? Ay sen ne olduğunu bile bilmiyorsun. Harika. Gerçekten harika. Yarına her şey nasıl yetiştireceksin söyler misin?
Öğrenirim. Merak etmeyin Bennu Hanım.
Allah Allah. Merak etmesi gereken sensin canım, ben değilim. Eğer o partide bir aksilik çıkarsa kendine yeni bir iş bakarsın. Ah, Allah kahretsin seni ya!
Hemen silerim efendim.
Bırak! Bırak diyorum sana. Hemen git bana temiz bir kıyafet getir odadan. Çabuk. Ben seni burada banyoda bekliyorum. Acele et diyorum. Gelirken telefonumu da getir. Beceriksiz şeyler.
Ne yapıyorsun?
Neye benziyor? Kıyafet bakıyorum.
İyi de onlar Bennu Hanım değil mi?
Kızım o giyemez artık bunları. Görmüyor musun duba gibi olmuş. Bence öyle kalır zaten. 2 gün sonra süper sosyetik bir çocukla buluşacağım. Kendi dolabımdaki paçavralarla gidecek halim yok herhalde.
Derin. Bu yaptığın çok yanlış. Bennu Hanım duyarsa işinden olursun.
Doğrucu musun biraz sen? Sen merak etme, bana kolay kolay bir şey olmaz.
O Bennu Hanım'ın telefonu değil mi? Ne yapıyorsun?
Ay, amma dırdır ettim be. Bakıyorum işte, görmüyor musun? Hadi canım. Şaka yapıyorsun.
Bennu Hanım telefonunu istedi. Ver şunu.
Sana ne be?
Ver dedim.
Aman iyi, al.
Ne halt ettiğini sanıyorsun sen?
Ben bir şey yapmadım Bennu Hanım. Telefonunuzu getiriyordum.
Senin ne işin var burada?
Kuru temizlemeye gidecek kıyafetleri almaya gelmiştim.
Çık dışarı.
Ne kadarını okudun?
Okumadım efendim.
Bana yalan söyleme.
Ben yalan söylemem. Telefonunuzu getirecektim. Yemin ederim okumadım.
Hayırdır?
O kızı bu evde istemiyorum.
Abartıyorsun bence. Daha işe alalı birkaç saat oldu.
Bir hizmetçi için bunu bana nasıl söylersiniz? Gelininize, torununuzun annesine.
Bak Bennu, şu an bununla uğraşacak durumda değilim. Ne istiyorsun?
Dünyanın en basit şeyini, o kızı kovmanızı.
Gerçekten çok özür dilerim. Böyle olsun istemezdim. İçeride öyle bir anda panik olunca ihale sana kaldı işte.
Rahat durmuyorsun kızım. İlk günden çocuğu kovduracaksın.
Yeminle istemeden oldu Sevim abla. Bir anlık boşluğuma geldi işte. Ay benim yüzümden işinden falan olursan çok üzülürüm.
Sana yapma dedim.
Aptallığınız yüzünden olan bana olacak.
Tekrar özür dilerim.
Dua et de hanımım iyi gününde olsun.
Bahsettiğin şey bir eşya değil, insan. Onun da dertleri var, sıkıntıları var, hayalleri var.
Görüşmeye beni de alsaydınız benim de o hayallerden haberim olurdu belki.
Mesele anlaşıldı.
Tanımadığım birini hizmetçim yapmanız doğru mu sizce?
Tanıdığın birini mi istiyorsun?
Evet, yanımda çalışacak kişiyi kendim seçmek istiyorum.
Tamam. Elmas'ı senin hizmetine veriyorum. Elif de ortalık işine bakar.
Ama
Ona da itirazın yok herhalde, değil mi? Tanıyorsun da. Mesele halloldu sanırım. Kalıyorsun. Bennu ile Elmas ilgilenecek.
Sağ olun, özür dilerim.
Çok dikkatli ol. İkinci bir sorun istemiyorum.